Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Afyon'dan vekilime taze taze kaymak lazım. Kaymak lazım, kaymak lazım, vekilime kaymak lazım. Kaymak lazım, kaymak lazım, vekilime kaymak lazım.
Tavşan çavuş nerede? Gel ha. Hozat'ta düğün varmış, gitmemiz gerek. Gitmezsek çok ayıp olur ha.
Ben gelemem. Kusura bakma.
Direkt zaten gelmiyor ha.
İyi hadi gidin o zaman.
Bilezikleri aldınız. Mamostaya rezil olmayak ha.
Lan bu gırtlağını siktiklerimin düğüne gidiyor lan kızıl kafalar. Yürüyün saldırıyoruz hadi.
O yemine emine o yemine. Allah yanlış edeni koysun cehennemine.
Yürüyün lan amına koyduklarım, şunu delelim amına.
Allah ya. Ne oluyor?
Aa! Ananı avradını siktim ibneler.